Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı yapacağım. Ee, videoda göstermiştim zaten kanal tanıtımı yapacağım diye. Şimdi hemen başlayalım uzatmadan. İlk bana e, yani her şeyi yapan kişiye başlıyorum hemen durdurup. Evet arkadaşlar, ilk baş e, bu arkadaşımızı buldum. Hemen ben de ona abone oldum zaten. Şöyle göstereyim. O da güzel Beyblade Burst kapıştırma yapıyor. Kitap e, tanıtımı yapıyor. Aa, ben de Rubik Küp çözmeyi biliyorum hatta. İşte bu arkadaşımız da çok güzel bir kanal. Abone olup like atabilirsiniz. Ee, ve ona bir sorum var. Eğer Beyblade Burst satıyorsan bana söyler misin? Ama birin Hasbro veya birinci sezon olmasın yani. Böyle Takara Tomy ya da yani, ama birinci sezon olmasın, bana satıyor musun? Söyle bana mesajlardan çünkü ben de yani alabilirim. Şimdi diğer kanalımıza geçelim. Arkadaşlar üç yorum gelmiş bana ama hiçbiri yani baktığıma göre üç tane yorumdan Dora Muratoğlu diye bir kişi var. Sonra P H X diye bir kişi var. İkisi de bana yani P H G X bana abone olmamış. Sadece Oytun Mertol abone olmuş. Ve e, Dora Muratoğlu da açmamış abone olduğu kişileri, yani kanallar bölümünü açmamış. Ondan dolayı onları yapamayacağım. Bu videoda sadece eğlenmeye hazır mısınız şey yaptık. Çünkü o bana da abone olmuş. Göstereyim hemen hatta. İşte eğlenmeye hazır ol bana abone olmuş, göstereyim hemen şöyle kanallar. Şöyle çıkacağım zaten. Bakın şurada ben varım. Ee, ondan dolayı diğerlerine abone olamam yani. Ve tanıtımı da yapamam. Çünkü açmamışsınız ya da abone olmamışsınız. Ondan dolayı bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.